Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nun. Andolsun kaleme ve satır satır yazdıklarına ki, sen Rabbinin nimeti sayesinde bir deli değilsin. Senin için kesintisiz bir mükafat vardır. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Yakında sen de göreceksin, onlar da görecekler. Hanginizin deli olduğunu. Şüphesiz senin Rabbin kendi yolundan sapan kişiyi daha iyi bilir. O, hidayete erenleri de daha iyi bilir. O halde yalanlayanlara boyun eğme. İstediler ki yumuşak davranasın. Böylece onlar da yumuşak davransınlar. Şunların hiçbirine boyun eğme. Yemin edip duran aşağılık, kötüleyip duran, söz götürüp getiren, hayra engel olan, saldırgan, günahkar, kaba, sonra da kötülükle damgalı. Mal ve oğullar sahibi olmuş diye, ayetlerimiz kendisine okunduğu zaman öncekilerin masalları der. Yakında biz onun burnunu damgalayacağız. Şüphesiz biz vaktiyle bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi onlara da bela verdik. Hani o bahçe sahipleri sabah erkenden bahçenin ürünlerini devşirmeye yemin etmişlerdi. Bundan hiçbir kuşkuları yoktu. Onlar uykudayken Rabbinden bir afet bahçeyi sardı. Böylece bahçe yakılmış toprağa döndü. Sabahleyin birbirlerine seslendiler. Haydi devşirecekseniz erkenden ekininize gidin diye. Derken yola koyuldular. Giderken şöyle fısıldaşıyorlardı. Sakın bugün hiçbir yoksul bahçeye girip yanınıza sokulmasın. Yoksulları engelleme azmi içinde sabah erkenden gittiler. Fakat bahçeyi o halde gördüklerinde biz mutlaka yolumuzu şaşırmış olmalıyız dediler. Hayır, meğer biz mahrum bırakılmışız. Onların en aklı selim sahibi olanı ben size Rabbinizi tesbih etseydiniz ya dememiş miydim dedi. Onlar Rabbimizi tesbih ederiz. Şüphesiz biz zalim kimseleremişiz dediler. Bunun üzerine birbirlerini kınamaya başladılar. Şöyle dediler: Yazıklar olsun bize. Gerçekten biz azgın kişilermişiz. Umulur ki Rabbimiz bize bunun yerine daha iyisini verir. Çünkü biz artık Rabbimizi arzulayanlarız. İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Bir bilselerdi.
Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için Rableri katında naim cennetleri vardır. Biz Müslümanları suçlular gibi yapar mıyız? Size ne oluyor? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa size ait bir kitabınız var da ondan mı okuyorsunuz? Onda seçip beğendiğiniz her şey mutlaka sizindir diye mi yazılı? Yoksa sizin için üzerimizde kıyamete kadar sürüp gidecek bir yemin mi var ki? Siz ne hüküm verirseniz o mutlaka sizin kalacak diye. Sor onlara. Onların hangisi buna kefildir? Yoksa onların ortakları mı var? Doğru söyleyenler iseler, haydi getirsinler ortaklarını. İşler zorlaştığı gün secdeye çağrılırlar da buna güç yetiremezler. Gözleri yere yıkılmış, yüzlerini zillet kaplamıştır. Oysa onlar sapasağlam iken secdeye çağrılmışlardı. Bu sözü yalanlayanlarla beni baş başa bırak. Biz onları bilemeyecekleri biçimde adım adım helaka yaklaştıracağız. Onlara mühlet veriyorum. Doğrusu benim tuzağım sağlamdır. Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da onlar bu yüzden ağır bir borç yükü altına mı girmişlerdir? Yahut gayb kendi yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Sen Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o kederli bir halde Rabbine yakarmıştı. Şayet Rabbinden ona bir nimet yetişmemiş olsaydı, o mutlaka kınanmış bir halde ıssız bir yere atılacaktı. Fakat Rabbi onu seçti ve salih kimselerden kıldı. Şüphesiz inkar edenler Kur'an'ı duydukları zaman neredeyse seni gözleriyle devirecekler. Hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok, o bir delidir diyorlar. Halbuki o, alemler için ancak bir öğüttür. Amin.